Çocuklara yeni bir koca ayı aldım, oyuncak. Uyandıklarında çok sevinecekler. Şimdi şöyle koltuğun üstüne koyayım. Uyandıkları gibi görsünler koca ayıyı, sevinsinler. Ay inşallah çabuk uyanırlar, kalkar gelirler. Bakalım. Sesleri geliyordu biraz önce, yavaş yavaş uyanıyorlar. Bakalım.
Günaydın.
Günaydın. Uyandınız mı?
Evet.
Günaydın. Bakın bakalım, bir koltuğun üstüne sizin için bir sürpriz koydum.
Aa, yeni koca ayı.
Evet, size koca ayı aldım. Bak bakalım Poyraz, sen de beğenecek misin anneciğim?
Beğendim.
Evet, sizin için. Oynayın bakalım siz. Ben de sizin kahvaltınızı hazırlayayım. O zamana kadar oynayın koca ayıyla, tamam mı?
Aa.
Hadi bakalım. Annesi gittiğine göre birazcık yaramazlık yapabilirim. Bugün Maşa yanımda yok. Maşa yoksa yaramazlığı ben yapabilirim. Bakalım neler yapabiliriz. Ah, burada oyuncağı varmış. Bunu şöyle bir devireyim. Hmm, şurada da yastık varmış. Bu yastığı da atalım aşağıya. Ha, oh. Bütün yaramazlıklar bana kaldı. Şunu da devirelim böyle. Ha. Ha, benim yaptığımı annesi anlamaz. Ha, Poyraz da burada oyun oynuyor. Bakalım. Ha, burada bir sürü oyuncakları varmış. Şu oyuncakları da dağıtalım biraz ya. Böyle oynanmaz ki ama. Ha, şöyle birazcık dağıtalım. Hı. Ha, çık, çık içinden çık. Böyle oyun mu oynanır ya? Biraz dağıtmak lazım ortalığı. Hah. Hah. Çocuklar dağıttı zanneder. Hihi, bugün bütün yaramazlıklar bana kaldı. Biraz da odalarına bakalım. Odalarında neler varmış acaba bu çocukların? Hmm, bakalım. Oo, Ayaz'ın burası masası herhalde. Hmm, ders çalışmış Ayaz. Bakalım. Burası çok düzgün ya. Birazcık şu kalemleri de dağıtalım. Heh. Birazcık şunu da dağıtalım. Heh. Bütün yaramazlıklar bana kaldı. Bakalım buralarda neler varmış. Aa, oyuncaklar var burada. Bunları da böyle alalım. Ha, gel bakayım buraya. Hah, attık. Bakalım yatağını da dağıtalım birazcık. Birazcık yatağını da dağıtalım böyle. Ha ha, yaşasın. Bütün yaramazlıkları ben yapıyorum. Bakalım başka neler yapabiliriz. Ah, Poyraz da yaramazlık yapmış, bütün duvarları boyamış. Bakalım birazcık da Ayaz'ın da yatağını böyle dağıtalım. Ha, ha.
Böyle heh, dağıttık. Şimdi ne yapabiliriz acaba ya? Hmm, ne yapabiliriz acaba? Bir bakalım. Bir bakalım. Hmm, biraz daha mı şuraları dağıtsam acaba? Heh, şunları da şöyle atalım aşağıya. Heh, çocuklar yaptı zanneder anneleri. Ben bir şimdi gideyim bir kapıdan bakayım bakalım bir çocuklar ne yapıyorlar. Hadi bakalım ben bir gideyim. Bakalım buralara da mı yazı yazsaydım acaba ya? Bir bakalım. Şuradan ben bir bakayım. Çocuklar ne yapıyorlar? Ha, Ayaz kitap okuyor hala orada. Poyraz da oturduğu yerde oyun oynuyor herhalde. Hihi, benim yaptığımı hiç anlamayacaklar. Bakalım başka neler yapabilirim ya ben burada? Ee, bakayım. Ay çok dağıttım vallahi, anneleri çok kızacak çocuklara. Ama ne yapayım? Bütün yaramazlıkları hep Maşa yapıyor. Ben hiç yaramazlık yapamıyorum. O yokken fırsat bu fırsat ben yapacağım. Bakalım hmm, burada bir şey kalmadı. Biraz daha çocukların yanına gideyim. Biraz daha yaramazlık yapayım bakayım ben. Hmm, bakalım bakalım. Ah, burada Ayaz'ın çantası varmış. Bu çantasını da böyle alalım. Heh. Heh, bunu da böyle yere atalım. Evet. Heh, şimdi gidebilirim. Bayağı dağıttım ortalığı. Annesi çok kızacak. Ay çocuklar da oyun oynuyorlar. Ben şimdi yerime geçeyim de anlamasın annesi. Bakalım heh, şöyle yerimde kalayım. Hmm, hiç kımıldamamış gibi annesi anlamasın. Bak yaramaz ya, çantasını da aşağıya atmış yere. Hiç okul çantası atılır mı yere oğlum? Heh, kaldıralım bunu böyle. Çocuklar kahvaltı hazır. Aman bu odanın hali ne oğlum, böyle her şeyi yaymışsınız. Yastıklardan ne istediniz oğlum? Her şeyi dağıtmışsınız Ayaz.
Biz yapmadık ki anne.
Nasıl siz yapmadınız oğlum? Sizden başka birisi mi var burada da o yapsın?
Biz burada oyun oynuyorduk salonda.
Tamam, oyun oynuyordunuz. Yapmışsınız oğlum, dağıtmışsınız. Ya sen dağıttın ya Poyraz dağıttı oğlum, aşk olsun.
Biz dağıtmadık.
E ben de dağıtmadığıma göre kim dağıttı? Siz dağıttınız oğlum. Hadi toparlayın bakalım bir buraları.
Koca Kocayı dağıtmadık.
Kahvaltı yapacağız.
Biz dağıtmadık.
Koca ayı bir oyuncak anneciğim, nasıl yapsın koca ayı? Bak daha koyduğum yerde duruyor öyle koca ayı.
Abla onu gördüm.
Nasıl gördünüz oğlum?
O böyle havada uçuyor böyle. Bunu dağıtıyordu.
Oğlum koca ayı bir oyuncak, o yapamaz öyle bir şeyler. Hadi bakalım toparlayın burayı, sonra gelin kahvaltıya, tamam mı? Ben de bir odanızın camını açayım havalansın. Heh. Hii! Oğlum bu yatakların hali ne, yorganların hali ne oğlum? Ayaz bu masanın hali ne? Allah Allah ya. Ne oldu oğlum, kudurmuşsunuz bugün. Her yeri dağıtmışsınız. Ayaz, Poyraz gelin çabuk buraya. Gelin çabuk.
Anne biz yapmadığımız için toplamayacağız.
Gelin çabuk odanıza. Gelin. Gelin hadi. Allah Allah ya, bu ne dağınıklık böyle. Şu hale bak Poyraz, Ayaz. Ben toplamıştım bu yataklarınızı. Gel bak bakayım bir oğlum. Allah Allah ya.
Burayı kim yaptı?
Siz yaptınız oğlum. Kim yaptı? Ben toplayıp çıkmıştım buradan.
Ben yapmadım. Ben de yapmadım.
Bütün yorganlar yerde. Şu masanın haline bak, kalemlerin falan hep dağılmış. Allah Allah ya.
De yapmadı. Ben yapmadım.
E ben de yapmadım oğlum. Kim yaptı? Siz yaptınız.
Yo, biz yapmadık. Biz orada salonda oyun oynuyorduk.
Yapmadık.
Hayır, toplayacaksınız burayı. Hadi bakalım bir. Hemen toplayın. Bak çok kızdım size.
Dağıtmadığımız için toplamayacağız.
Hayır, siz dağıttınız, siz toplayacaksınız.
Biz dağıtmadık.
Şimdi ben gidiyorum. Hemen beş dakikada toplayacaksınız bütün dağıttıklarınızı. Hadi bakalım. Eyvah! Annesi çocuklara çok kızdı. Her yeri dağıttım. Çocuklara kızdı. Böyle de olsun istememiştim ama. Sadece Maşa yokken birazcık yaramazlık yapmak istemiştim ben. Tüh ya, üzüldüm şimdi onlara yaptıklarım için. Çocuklar yaptı zannetti annesi, çok kızdı. Hmm, ama şimdi çocuklar da söyledi onları benim yaptığımı. Annesi benim yaptığımı anlarsa eğer bana çok kızar ya. Benim biraz gitmem lazım buradan, yavaş yavaş gitmeliyim. Çocuklar çok özür dilerim. Ben yaramazlık yaptım, anneniz size kızdı. Ama bana kızmasın. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Tamam mı? Çok özür dilerim sizden. Görüşmek üzere. Bir daha geldiğimde yaramazlık yapmayacağım. Söz veriyorum size.